Evet arkadaşlar, Nuri Şimşek Köprüsü'nden geçiyor. Vah, bu köprü sallanıyor. <laughs> Ben bir an önce bu köprü yıkılmadan karşıya geçeyim, tırstım. Woohoo! Selam arkadaşlar, Elazığ'dayız. Arkamda Harput Kalesi var. İçeri giremiyoruz. Kapı ko- koymuşlar, kilitli. Maalesef içeri girip fotoğraf çekmek isterdim. Şu an güzel bir gün batımı var. Yakalayabilirsem birkaç fotoğraf çekeceğim. Yakalayamazsam canı sağ olsun, aşağı şehre ineceğim. Burası antik bir bölge. Burada kilisesi, mağarası, kalesi ne ararsanız var. Burası gerçekten gezilmeye değer bir yer. Bir de şehrin tepesinde kalıyor. Bayağı güzel bir manzarası var. Şimdi aşağı inerken belki bir gün batımı fotoğrafı yakalamaya çalışırız. Evet arkadaşlar, merkezdeyiz, yürüyoruz. Ama burada böyle telefonumu kaldırıp ulu orta çekim yapamıyorum. Her yerde valilik ve askeriye var. Polis amcalar izin vermiyorlar. Nuri Şimşek Köprüsü'nden geçiyor. Vah, bu köprü sallanıyor. <laughs> Ben bir an önce bu köprü yıkılmadan karşıya geçeyim, tırstım. Woohoo! Fecaat sallanıyoruz. Köprü müthiş. Desem de action. <laughs> Bu sallanan köprüden bir an önce karşıya geçiyorum. Ee, güzel bir anı bıraktı bana. Harika bir şelale. Gelmenizi tavsiye ederim eğer yolunuz Elazığ'a düşerse.
Beni takip etmek için abone ol butonuna basman yeterli.